Selamlar herkese. Bugün kanalımızda görmüş olduğunuz bu e, kulaklı bereyi yapıyoruz. Bu kadar geniş göründüğüne bakmayın. Benim ipim biraz sert olduğu için böyle bu kadar açıldı. Ama daha yumuşak iplerde daha güzel sonuçlar alacağınıza ben eminim. E, ipim kalın ve sert olduğu için bu şekilde oldu dediğim gibi. Bu benim parça ipim, içindeki renge uygun bir renk seçmeye çalıştım ponpon için. E, altı milimlik bir tığ kullandım. Siz tabi daha ince iplerle yap- yapacaksanız, daha ince tığ kullanacaksanız nasıl e, örmeniz gerektiğini video içerisinde zaten anlatacağım. E, dediğim gibi kalın bir ipim var, altı milimlik tığım var, makasım var. Bir de kalan artık ipleri temizlemek için şöyle ince bir e, tığ aldım. Ve şurada kulak yerlerini belirtmek e, için kullandığımız plastik çatal iğnelerimiz var. Elinizde yoksa normal çatal iğne de olabilir ya da herhangi bir ip parçası bile olabilir. dört tane ihtiyacımız var. Hazırsak hemen yapımına geçelim. Evet, beremizin modeli e, sihirli halkayla başlıyor. Şöyle bir yuvarlak oluşturdum. İpimden tığımı içinden geçiriyorum. Çektim. Şöyle bir zincirle sabitliyorum. Şu anda sihirli halkamız oluştu. En kolay bu şekilde yapılıyor. Hemen üzerine iki tane zincir çekiyorum. Ve bu zincirlerden bağımsız olarak tam on iki tane ikili trabzan yapacağım. Normalde örgülerimizde bunu da trabzan olarak sayıyoruz. Ama boşluk oluşmaması için onu saymadan direkt ikili trabzanlarımızı yapıyoruz halkamızın içine. Doluyorum tığıma ipimi, halkama batıp çekiyorum. İlk harekette iki ilmeği, ikinci harekette kalan iki ilmeği örüyorum. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı halkamızın içine tam on iki taneye tamamlıyoruz. on ikiye tamamladım. Dediğim gibi bu zincirlerden bağımsız olarak on iki tane var. Hemen şu en başta çektiğim iki zincirin sonundakine batıyorum. İpi direkt ilmeğin içinden geçiriyorum, kaydırıyorum. Üst sıraya geçerken de yine iki zincir çekip ilmeklerime batmaya devam edeceğim. Öncesinde şu ipimi iyice çekiyorum ki halkamız tamamen kapansın. Bunu daha sonra şöyle düğümleyip içeride gizleriz. Şimdi çok önemli değil. Şimdi ikinci sıramızda her ilmeğimizi iki kere batacağız. Toplam yirmi dört tane trabzanımız olmuş olacak. Şimdi burada on iki tane var zaten. Doluyorum. Yine bu zincirimi trabzandan saymıyorum. Şu e, zincirlerin e, dibine batmıyoruz. Sonrakine batıyoruz.
İkili trabzan doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Tek ilmeğe iki tane ikili trabzan yaptım. Doluyorum. Sonrakine geçtim. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Sonrakine geçtim. Buraya da iki tane yapıyorum. Yani her trabzanımızın tepesine, her ilmeğimize ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplam yirmi dört tane ikili trabzanımız olmuş olacak. İkinci sıramın da sonuna geldim. Son ilmeğimize ikişer battık. Burada zincirimizin dibine yine batmıyoruz. İki tane çektiğim zincirin ikincisine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Ve yine iki zincirle üçüncü sırama geçtim. Doluyorum ipimi. Buraya batmıyorum. Sonrakine batıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinciye batmıyorum. Doluyorum. Sonraki ilmeğime geçtim. Buraya bu sefer iki tane batıyorum. Çift batıyorum. Sonrakine geçiyoruz hemen. Doladım, battım. Bir tane tekli trabzan. Doladım, battım. Sonrakine iki tane. Yani bir tane tek, bir tane çift batıyoruz ilmeklerimize. Tek, çift, tek, çift. Sıramın sonuna geldim yine. Eğer sıramızın son ilmeğinde çift battıysak herhangi bir hata yok demektir. Hemen yine en başta çektiğim iki zincirin ikincisine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Ve bir iki zincirle üste çıkıyorum. Dördüncü sıramda iki tek bir çift yapıyorum. Yani ne demek? İlk ilmeğime batıyorum, bir tane örüyorum. Doladım, ikinciye battım. Buraya da bir tane örüyorum. Doladım, üçüncüye battım. Bu sefer buraya çift batıyorum. Doladım, sonrakine geçtim. Bir tane. Doladım, sonrakine geçtim. Bir tane. Doladım, sonrakine geçtim. Çift batıyorum.
Sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. İki defa tek, üçüncüye çift, iki defa tek, üçüncüye çift. Bu sıramı da örüp geldim. Yine diğer sıralarda yaptığım gibi iki zincirin tepesine batıp pardon, ilmek kaydırıyorum. Bir iki zincirle üste çıkıyoruz. Beşinci sıramızda üç tek bir çift yapacağız. Yani üç tane tek batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç ve çift. bir, iki, üç ve çift. Şimdi artık bundan sonrası e, biraz e, sizin ölçümlerinize kalıyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi benim ipim kalın, tığım da kalın. altı milimlik bir tığ kullanıyorum. O yüzden kendi böyle bir yetişkin e, boyunda benim için mesela dört tek bir çift yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama normal ince bir iplerde mesela üç milimlik bir tığ kullansanız dört tek bir çifte kadar ilerlediğinizde daha sonra düz gideceğiz. Hiçbir e, arttırma yapmadan her ilmeğe tek batarak devam edeceğiz. E, bunda da şöyle bir sıkıntı olabilir. E, bebeğe göre olabilir. Çocuğa göre olabilir. üç milimlik bir tığda. Şimdi benim ipim kalın, tığım kalın. E, dört tek bir çifte kadar ilerleyip sonrasında arttırma yapmadan düz devam edeceğim. Bu bir yetişkin boyuna uygun oluyor ama benim ipimde dediğim gibi. Siz eğer e, bir yetişkine göre yapmak istiyorsanız, benimle aynı ölçülerde de yapmak istiyorsanız kalın bir ip, altı milimlik bir tığa uygun bir ip seçerek benimle beraber örebilirsiniz. Ama elinizde daha ince bir ip var, üç milime uygun ya da daha düşük. Bu ölçüler bir e, çocuğa göre, bir bebeğe göre olabilir. Bu yüzden sizin yapmanız gereken ölçerek ilerlemek. Bir sırayı bitirdik. Şimdi üç tek bir çift e, yapıyoruz. Bu sırayı bitirdik. E, yapacağımız kişinin başına ölçebiliriz. Ya da e, santimine göre yarıçapını değerlendirebiliriz. Ya da çevremizde e, yapacağımız kişiye yakın yaşlarda biri varsa ona ölçerek de yapabiliriz. E, biraz el becerimize kalıyor bundan sonrası. Ben hemen dört tek bir çifte kadar örüp geliyorum. Daha sonra düz devam edeceğim.
Evet, ben arka planda bayağı bir ördüm. Şimdi dediğim gibi dört tek bir çifte kadar ilerledim. Şöyle şurasından anlatayım. Şu en baştaki yuvarlağım benim e, başladığım kısım, yani on iki tane trabzan yaptığımız kısım. Bu ikinci sırada hepsine çift batmıştık. Üçüncü sırada bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çifte ben bitirdim. Kendi baş ölçümü baz aldım. Yani kendi kafama deneyerek yaptım. dört tek bir çift benim için yeterli oldu. Onu da nasıl e, hesapladım? Başıma denedim yani. <laughs> Aslında başka bir numarası yok. Başıma koydum. Çok e, ortada küçücük kalmadıysa düz devam ettim. Daha sonra dört tek bir çiftten sonra her ilmeğime tek batarak şöyle sayayım hemen. Şöyle on iki çift bir iki üç dört. Evet. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz sıra sabit gitmişim. Yani ne demek sabit gitmek? Her ilmeği bir tane tekli trabzan yaptım. Pardon, bir tane ikili trabzan yaptım. Çünkü bu modelde başka bir trabzan çeşidi kullanmadık. Hep e, ikili trabzan kullandık. Bu şekilde ben baş ölçüme uygun ilerledim. E, yani şöyle alnımı e, kaşımın hemen üstünde gelecek kadar ördüm, sabit gittim. Bu tabii kişiden kişiye göre değişebilir. Az önce e, bu arttırmalarda anlattığım gibi. Daha sonra neler yaptık hemen onu anlatayım. Şöyle kulak kısmını ördüm. Bunu da nasıl yaptım? Şimdi yetmiş üç tane ilmeğim oldu benim bu son e, sırada. Buradan şöyle şurası benim bitişim. Son sıramın bitişi. Burada da e, yine ilmek kaydettikten sonra bir zincir çekip ipimi kestim. Başka bir numarası yok. Bundan sonra içeride kaybedeceğiz. Ve burayı arka e, ense kısmına gelecek şekilde şöyle ikiye katladım. Ve şuralardan şöyle karşılıklı on beşer ilmek buralar. on beş tane ilmek gelecek şekilde işaretledim. Bu tarafta da işaretledim. Burayı hatta ördüm. Burayı da beraber öreceğiz. Burada da on beş tane ilmeğimi işaretledim. yetmiş üç tane olduğu için tam e, burası net olmadı. Arka tarafta bir ilmek fazla var. Ama sizin e, son sıranız daha e, çift sayıyla biterse eşitleyebilirsiniz arka ve ön kısımları. Yani kulak dışındaki kısımları. Kulak kısmında ben on iki tane yapmıştım. Çok küçük oldu. on beşe tamamladım. on beşten azaltarak devam edeceğiz. Hemen bunu nasıl yaptığıma geçelim. İpimi aldım. Şöyle minik bir halka oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirip bir ilmek oluşturdum. Daha sonra burada işaretlediğim İğnenin olduğu kısma batıp ilmeğimi geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi burada minik kalan parça ipimi de beraberinde yürüteceğim. Burada kaybolsun diye. Sonraki ilmeğime dolamadan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonrakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Buralarda artık e, trabzan kullanmıyoruz. Sık iğne yapacağız. Gördüğünüz gibi ilerledim. Bakın temiz bir görüntüsü oluştu bu parça ipimizin. Bu uç kısmını keseriz daha sonra. Battım. Sık iğne. Battım. Sık iğne, battım, sık iğne. Diğer iğneye kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Çift falan yok arttırma. Her ilmeğe birer tane sabit şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. İğnelerimizin olduğu yere de batıyoruz. Ona göre işaretledim çünkü. Size zor geliyorsa on beşin dışına işaretlersiniz. İğnelerinizin olduğu yere batmak istemiyorsanız. Şimdi on beş tanesi zaten oldu. Şurada bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum şapkamı. Şöyle düzeltelim. Evet. Daha sonra burada şuradaki ilmeğime batmıyorum. Neden? Çünkü üçgen bir formu vermek istediğim için e, burada azaltma gibi buraya batmıyorum. Buraya batarsam çünkü sabit ilerlemiş olurum. Buraya batmıyorum ki azalarak üçgen şekilde ilerlesin. Hemen şuraya atlayıp buraya batarak başlıyorum. Sık iğnelerimiz devam ediyor. Burada da kafanızın karışmaması için şu zinciri bir sayıp burayı iki, üç, dört, beş şeklinde sayabilirsiniz. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört olmuş. Burada yani sonuncuya batmıyoruz tekrar. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ve bir de e, zincirimiz var. on dört. on beşte başlamıştık. on dört oldu şu an. Bir zincir çekip yine şapkamı döndürüyorum.
Yine az önce yaptığımız gibi buraya batmıyoruz. Direkt şuradan başlıyoruz. on üç tane olacak bu sefer. Zincirimizi bir ve ilk sık iğnemizi iki olarak sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Yine bir zincir çekiyorum. Şapkamı döndürdüm. Biri zincir saydık. Buraya batmadan buradan başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu sıramızda da on iki olacak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ee, siz bu kulak e, kısmını daha geniş isterseniz buradaki on beş ile başladığımız ilmek sayısını arttırabilirsiniz. on altı, on yedi nasıl isterseniz ya da daha küçük de isteyebilirsiniz. O zaman da azaltarak devam edebilirsiniz. Pardon, dolayarak battım, el alışkanlığı. Önceki sırada on iki yapmıştık. Burada da on bir yaptık. Bir zincir çekip yine şapkamı döndürüyorum. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Sonuna kadar gelelim. Sonunda şöyle ben e, ip bırakıp ördüm. Onu nasıl yaptığımı göstereyim size. Ucuna kadar gelelim. iki olana kadar orada görüşelim. Evet, şimdi üçe kadar ilerledim ben. Ee, bir zincir çekiyorum. Yine şapkamı döndürdüm. Bir bunu sayıyorum. İkinciyi zaten ilmeğim. Ve bir zincir çekiyorum. Bu da zaten bir oluyor. Yani aslında iki de bitiyor. Bir zincir çekip bitiriyoruz. Bu zaten yeterli bir sivrilik veriyor. Şimdi ben burada e, zinciri çektikten sonra ipimi hemen kesmedim. Şurada örgü kısmında nasıl yaptığımı anlatacağım.
Şöyle biraz uzunca çekiyorum. Şu örgüyü de baz alalım, eşit olsun. Şöyle biraz daha çekeyim çünkü örünce kısalmıştır. Şöyle şu diğerindeki saç örgüsünü biraz geçirdim. Buradan da ipi aldım. Yan yana. Buradan kesiyorum. Burada da şu halkamızı açıyoruz. üç tane direkt ipimiz olmuş oldu. Şurada iyice bunu çekersek bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten saç örgüsü gibi öreceğiz. Bunu zaten bileklik e, videolarımızı izleyenler bilir nasıl yaptığımızı. Normal saç örgüsü yapıyoruz. Burası eşit. Direkt şöyle dış tarafından başlayarak normal saç örgüsünü yapıyoruz. Şöyle makası üzerine koyayım. Hı. Ağırlık yapsın bir şey. Çünkü düzgün olmaz öbür türlü. Şöyle diğeriyle hemen hemen aynı olması için şöyle bir denk getirelim. Evet. Siz burayı isterseniz tabii daha başka e, ipler yapabilirsiniz ya da altı tane ip bırakıp iki iki yaparak daha kalın bir saç örgüsü elde edebilirsiniz. İsteğinize kalmış. Evet, biraz daha var. Sanıyorum eşitlendi. Evet, hemen şöyle bir iki daha yapıp normal ip düğümler gibi düğümlüyorum. Çektim. Burada da iplerimizin hepsini tek tek çekiyorum ki düğümümüz sık olsun. Yine bunu bileklik videolarında çok yapıyoruz. Daha sonra şöyle düğümleri yan yana getirdim. Püsküllerin eşit olması için şöyle kesiyorum. Belli bir santim yok. Gözüme yani göz kararı kestim. Hemen şu iğnelerimizi çıkaralım. Temizliğimize geçelim.
Evet, burada en baştaki iç kısmına geldik. Sihirli halkamızdan kalan artık ipimiz. Bunu normal şöyle düğümlüyorum. Şöyle bastırıp çekeceğim ki düğüm en altta kalsın. Daha sonra bu ipimizi şöyle rastgele ilmek aralarından çekiyorum. Burada herhangi bir kuralım yok. Evet, zaten sert bir ip olduğu için çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü ben bile çekerken zorlanıyorum ilmek aralarından. Şöyle rahat kısımlardan biraz çekelim. Yeterli bence. Zaten iç kısımda çok gözükmez. Şu ense kısmındakini de aynı şekilde. Burası zaten iç kısmımız. Şöyle çekelim. Burada ilmeklerin arasından geçiriyorum. Yeterli. Bunu da keselim. Şapkamız hazır. Ben bir de şöyle aparat kullanarak bir ponpon yaptım. Bu içindeki lacivertlere uygun düz bir renk seçtim. Şimdi bunu nasıl taktığımı da göstereceğim. Siz eğer aparatları kullanmayı bilmiyorsanız ya da aparatsız nasıl ponpon yaparız bunu öğrenmek isterseniz kanalımızda bununla ilgili videolar da mevcut. Onlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi şapkamın bu tam ortasından batıyorum. Şu sihirli e, halkamızın tam ortası. Ve bu iki ipi de buradan geçiriyorum. Eğer zorlanırsanız farklı yerlerden geçirebilirsiniz. İç kısmını aldık. Burada iyice şöyle açarak farklı yerlerden ipleri önce çekiyorum bağlamadan ki iyice sıkı sıkı dursun, sallanmasın başımızda. Şimdi iki uzak noktadan geçirdim. İpi iyice çekiyorum. Bundan sonra düğümlüyorum ipi. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça sıkı oldu. Hemen aynı işlemi bu sefer çapraz yapalım.
Şöyle birini buradan, birini de şöyle şuradan geçirip ipi bağlayalım. Daha sonra bunları kesebiliriz. Şöyle saklamak isterseniz saklayabilirsiniz yine. Ama zaten renkli olduğu için gözükecektir her türlü. <laughs> Şöyle birer kez çekelim rastgele yine. Evet, yeterli. Zaten küçük bırakmıştık. Artık şapkamız tamamıyla hazır. Hemen şöyle döndüreyim. Evet. Tabii ponponumuzu düzeltelim. Onu biraz ezdik, şekli biraz bozuldu. Onun dışında gayet güzel bir şapkamız olmuş oldu. Kulak kısımlarımız böyle. Bu ipleri siz tabii daha kalın tutabilirsiniz dediğim gibi. Başımızı ölçerek yapabileceğimiz oldukça kolay. Aynı hareketlerin tekrar ettiği yapımında hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiniz bir bere oldu. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. Takıldığınız yerler olursa yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde biz cevaplamaya çalışıyoruz. Ama yorumlardan ulaşamazsanız Instagram üzerinden e, mesaj yoluyla da bize ulaşabilirsiniz. Her türlü e, yedi yirmi dört yazabileceğiniz bir e, kanalız. <laughs> E, bizi beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan anında haberdar olmak isterseniz bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olmayı da unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.